Game Play'den herkese merhabalar, ben Uğur. Bugün size Euro Truck Simulator iki, ikinin bir nokta beş nokta iki sürümünün kurulumunu göstereceğim. İnternetten indirdim ben arkadaşlar. Euro Truck iki, Euro Truck Simulator ikiyi Google'dan aratıp, aratıp indirebilirsiniz. Setup dosyasını açıyorum. Ve kurulum ekranı karşımıza geldi. Buradan e, dil olarak zaten bu diller var. Zaten English'te geliyor. OK'ye basıyoruz. Ve kurulum ekranı geldi. Next'e basıyoruz. Buradan eğer D sürücünüz varsa oraya atabilirsiniz. Ben D sürücü yapacağım. D sürücüsünü atacağım. D'yi seçiyorum ve OK'ye basıyorum. Next'e basıyorum. Ve install'a basıyorum ve kurulmasını bekliyorum. Ve arkadaşlar kurulum bitti. Buradan isterseniz e, finish'e basarak başla, oyunu başlatabilirsiniz. İsterseniz başlatmazsınız. Ben başlatmayacağım arkadaşlar. Ve finish diyerek çıkıyorum. Ben için teşekkürler. Ben Gameplay'den Uğur.